Tozlu Cami'nin mimarisi hakkında neler söylemek istersiniz?
Valla Tozlu Cami mimarisi hakkında e, şu anda Adapazarı'nın hem de merkezinde olarak vatandaşlara güzel bir şey, proje yani.
Bildiğiniz gibi diğer camilere göre farklı bir cami, yani secde eden bir cami görünümde.
Şu anda cami değil, hem kapalı çarşı hem böyle bir çarşı olarak, gezme olarak hem de e, namazını kılacak güzel bir yer yani. Burası bize biraz değişik geliyor. Yani Tozlu Cami'nin şeyi var bizde yani.
Yani daha mı büyük geliyor yoksa eskiden kalma bir alışkanlık mı?
Tozlu Cami'nin yeri farklı yani bizim gözümüzde. O yüzden Tozlu Cami'de namaz kılmak daha farklı bizim için. O yüzden hem de proje olarak biz vatandaşlar için de bulunmaz bir şeydir yani bizim için.
Yani secde eden bir insan görünümde cami. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok güzel yapıldığını biliyorum yıkıldıktan sonra yani. Farklı tabii. E, diğer camilere göre farklı yapılmış. Güzel yani çok.